Köy hayatında bir hayvan sadece yük taşımak ya da sabanı sürmek için midir yoksa ondan daha fazlasını temsil edebilir mi? Peki ya çıkarları uğruna herkese hediye dağıtan, kasaba memurlarını yanına çeken bir ağa gerçekten ne kadar güçlüdür? Çalışmayı reddeden inatçı bir öküz, bir köyün düzenini ve bir adamın otoritesini nasıl alt üst edebilir? İşte Refik Halit Karay'ın Koca Öküz adlı hikayesi tam da bu sorular etrafında şekilleniyor. Anadolu'nun sessiz gecelerinde başlayan bu olay, bir ağanın hırsı, köylülerin merakı, kadınların çaresizliği, kasabın fırsatçılığı ve bir hayvanın adeta filozofça direnişiyle büyüyerek insana ve topluma ayna tutacak. Şimdi gelin detaylı bir şekilde Koca Öküz adlı hikayenin özetine bakalım. Haziran ayının berrak bir gecesinde köyün ihtiyarları uzaktan köye yaklaşan gölgeleri fark eder. Gelenler Hacı Mustafa Ağa ve oğludur. Yanlarında da pazardan aldıkları yaşlı, iri, kemikleri çıkmış bir öküz vardır. Hacı Mustafa'nın huyudur. Her yaz başında yaşlı bir öküz alır, harman zamanı iyice çalıştırır, güze doğru da elden çıkarır. Böylece hem işini gördürür hem de kışı boşuna masraf yapmadan geçirmiş olur. Hacı Mustafa Ağa köyün ve kasabanın tanınmış, kurnaz, hileci bir zenginidir. İstanbul'da bulunmuş, hac vazifesini yerine getirmiş, hacı unvanını almıştır. Kasaba memurlarına düzenli hediyeler sunar. Kimi zaman yağlı oğlak, kimi zaman kuyruğu kara kuzu, kimi zaman da meyve sepetleri. Bu şekilde mal müdürü, vergi katibi, evkaf memuru gibi güçlü isimlerin gözüne girmiş, borçlarını sildirmiş, tarlasını genişletmiş, jandarma ve tahsildarlardan korunmuştur. Köyde kimse onu sevmese bile herkes ondan çekinir, saygıyla Hacı Ağa der. Evin düzeni de bu hırsın ve ikiyüzlülüğün simgesidir. Bir yanda ismi verilmeyen asıl karısı, beşik başında, öküzlerin gübresi içinde evin bütün ağır işlerini gören bir köylü kadındır. Öte yanda ise kasabanın kötü şöhretli kadını Çiçek Emine vardır. Hacı Mustafa onu evine getirmiş, süslü kıyafetler, altın dizili fesler ve işlemeli çoraplarla şımartmıştır. Çiçek Emine tembelce vakit geçirirken köyün kadınları bu durumu içeriden içeriden konuşsa da kimse ses çıkaramaz.
Köye getirilen koca öküz ilk günlerden itibaren bir tuhaflık göstermeye başlar. Çalışmaya koşulduğunda ahırda yan yatmış, geviş getirmekte ama yerinden kımıldamamaktadır. Yanaşma, ip çekip kürekle vursa da fayda etmez. Hacı Mustafa kızar. Yesin içsin işe gitmesin keserim domuzu diye bağırır. Oğlu Ali içine kapanık, çilli yüzlü, çoğu zaman sessiz bir delikanlıdır. Babasının öfkesine karşı susmayı tercih eder. Köyün kadınları Fatma teyze ve Emine de yardıma çağrılır. Öküzü döver, çiviyle dürter ama yine kaldıramazlar. Oysa öküzün iştahı yerindedir. Ali bir gün ahırın deliğinden gizlice baktığında hayvanın kalkıp saman yediğini ama kapı gıcırdayınca hemen eski yerine dönüp yatıverdiğini görür. Anlaşılır ki bu hayvan çalışmayı istememektedir. Hacı Mustafa öfkeden deliye döner. Beni mahvedecek bu hileci öküz der. Çaresiz kalan hacı, kasabada yarı sersemliğiyle bilinen Cavga Rıza adlı kasaba gider. Öküzü aldığım paraya hatta iki mecidiye eksikle satmayı teklif eder. Rıza kabul eder. Ertesi gün köye gelir. Hacı, boşuna ip getirme, hayvan yerinden kalkmaz diye uyarsa da Rıza aldırmaz. Ahıra girince öküzü koklar, biraz dürter. İşte o anda mucize olur. Koca öküz sanki son gücünü saklamış gibi ayağa kalkar. Ağır ağır yürüyerek Rıza'nın peşine düşer. Bahçeden çıkar, tozlu yolda kasabaya doğru ilerler. Hacı Mustafa şok içindedir. Günlerdir kıpırdamayan hayvanın birden yürüyüp gitmesi onu çileden çıkarmıştır. Çünkü bu oyun yüzünden iki mecidiye zarar etmiştir. Öfkeyle yanaşmasına tokat atar. Karısına gümüş tabakasını fırlatır. Oğlunu gece tarlada yatırır. Hatta Çiçek Emine'ye bile yüz çevirir. Köyde hayatı yönetmeye alışmış bu güçlü adam sonunda bir öküzün inatçı iradesi karşısında yenik düşmüştür.
Kasabada ise teller bağırmaktadır. Cavga Rıza'nın dükkanında bugün ikindiden sonra öküz kesilecek. İsteyenler buyursun. Ve koca öküz çalışmaya değil ama ölüme hazırlanarak sahneden çekilir. Evet değerli dostlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Refik Halit Karay'ın memleket hikayelerinden olan Koca Öküz adlı hikayenin özetini yaptık değerli arkadaşlar. Bu tür videolar ve içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.